Ya biri aklı yıllık Meryem, öbürü dokuz dağın delisi Ezo. Eve mi çıkacaklarmış, çıksınlar. Bak hele, bir de bana değil ki, Meryem'i sana vermeyeyim. Verme. Çok da hasretlisiydik Meryem'in yüzünün. Azıcık da sen uğraş aklı yıllıkla da gör bakalım ağan neler çekmiş.
Vallahi sen de çok dert ediyorsun. Bırak ne istiyorlarsa yapsınlar.
He yapsınlar zaten, ben de diyeyim. Bir şey demeyeyim ki. Ne?
Ağam misafirim vardır.
Kimdir?
Bir görsen iyi olur.
Uzatma Seyfo, kim diyeyim? Bahçeye al geleyim.
Tamam ağam.
Hı. Otur geleyim.
Kızım. Ay bir bak istersen. Kendine bir şey yapmasın bu.
Ay yok canım, bir şeycik etmez. O neler gördü geçirdi bir bilsen ablam, bu ne ki? Aha demedim mi?
Haydi Meryem taşınak.
Ne? Esra mı, hemen mi?
Ha, hemen bugün taşınak. Evimizde yatak artık.
Aa Ezo. Dur bakalım kızım. Öyle alelacele iş mi olurmuş canım?
Olur ablam olur. Hem de pek güzel olur. Yok o gelmiş ne değilmiş, yok öbürü ne isteymiş. Ay vallahi hiç gönlümü karartamam ha. Zembül zümbül demeden bağı kesip kurtulak. De haydi aa! Mehmet Usta eşya meşya değdi.
İyi tamam.
Haydi ablam hakkını helal et. Akşama yine geleceğiz zaten. Haydi kalk.
Hadi ablam görüşürüz.
Güle güle yavrum. Ama olmadı ki şimdi bu böyle.
Hoş geldin Ömer. Buyur.
Hoş bulduk. Hoş bulduk ağam.
Bu ne? Kaç para var burada?
Yüz yirmi bin ağam.
Ey saydın mı?
He ağam. Tas tamam yüz yirmi bin. Borcum borç dediydim. Eyle anlaşmıştık ya.
Ey para eyle mi Ömer? Çok para eyle mi? Sağda yeter.
Buyur ağam.
Sağ diyeyim. Yeter diyeyim. Alnına gün doğmuş. Gidersin Antep'e bir dükkan açarsın kendine. Sen kamyon tamirinden de anlarsın. Orada kamyon da çok. Öyle mi?
Yok ağam anlamayın. Sağa vereyim parayı. Hani dediydin ya al parayı git. Ezo'dan Irak dur deyi.
He.
Aha işte şimdi parayı vereyim. Borcum borç.
Ezo'nun yanına geldin. Öyle mi?
He ağam.
Bana da borcunu ödeyin.
He ağam. Tas tamam.
Sen ana sadaka mı vereyim lan? Densiz!
Estağfurullah ağam.
Beyle anlaşmadık Ömer. Beyle anlaşmadık. Ben borcunu ödedim. Sen de dönmeyesiye gittin. Al bu paralar başımın gözümün sadakası olsun. Üç günüm var. Ezo'nun yamacından gideceksin. Hele bir göreyim. Hele bir duyayım ki Ömer buralardaymış. Hiç tanışlık, yakınlık tanımam, yakarım. Anladın? Topla bunları. Hadi topla. Hadi. Al bunu da. Topla. Al bunları da. Hadi. Topla. Al bunu da. Al. Al.
Hah Meryem.
Ha benim buyur.
Ömer gelmiş burada.
He Ezo da görmüş. Hiç kılı kıpırdamıydı bugün. Ne deymiş ne istiyor?
E, bilmiyorum vallahi. Ben öğrenirsem haber veririm sana. E sen nasılsın asıl, bir ihtiyacın var, bir isteğin?
Yoktur sağ olasın. Biz de taşınık bugün.
Ego.
Gerçekten.
He.
Buyur ağam.
Bak hele sen her şeyi iyice bir öğren de bana da anlat olur mu?
Ben dinle. Bu kapının önüne bile yanaşmayacak bu iblis. Anladın beni?
Tamam güzelim tamam.
Tamamdır ağam.
Hadi kal sağlıcakla. Selamlar Ezo'ya.
Ne oldu? İyi misin?
Bunu yapamayacağım ben. Doğuracağım kadim. Mucizelere fırsat vermek lazım değil mi?
Hanımefendi şimdi sizi muayeneye alacaktım.
Vazgeçtim. Sonra gelirim. Belki.
Zeki, mantar. Mantar. Mutfak. Peki Nedim Bey, hemen hazır olur. Eylül, hemen basit bir sandviç hazırla. Nedim Bey'e gidecek. Kadim Bey'in odasındaymış.
Ben mi götüreceğim?
Ez olmadığına göre. Yani buna mı güveneceğim?
Tabii Eylül. Bana mı güvenecek? Kırar dökerim ben. Sakarım.
İyi peki.